Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Önceki videomuzda say, tell, borrow, lend gibi yaygın karıştırılan ifadeleri incelemiştik ve olumlu geri dönüşler aldık sizden. Bugün İngilizce'de sıkça yanlış anlaşılan yine bazı konulara odaklanacağız. Videoyu tamamladığınızda bu ayrımcı kullanımları rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle affect mi, effect mi? Biri A ile yazılıyor, biri E ile yazılıyor. Affect ve effect kelimeleri benzer yazılımları nedeniyle sıkça karıştırılır. Affect genelde fiil olarak kullanılır ve bir şeyi etkilemek, değiştirmek anlamındadır. Effect ise isim olarak bir değişikliğin sonucu veya etkisi anlamını taşır. Nadiren affect fiili olarak gerçekleştirmek şeklinde de kullanılabilir. Ancak bu nadir bir durumdur. Aşağıdaki örneklerde bu ayrımı göreceğiz şimdi. The loud noise affected the baby's sleep. Gürültü bebeğin uykusunu etkiledi. Her decision will affect the company's future. Kararı şirketin geleceğini etkileyecek. The medicine affected his mood positively. İlaç ruh halini olumlu yönde etkiledi. The effect of the rain was a flooded street. Yağmurun etkisi sokağın su baskınına uğramasıydı. Climate change affects global weather patterns. İklim değişikliği küresel hava modellerini etkiler. The teacher's feedback affected the students' performance, but the overall effect was improvement. Öğretmenin geri bildirimi öğrencinin performansını etkiledi ancak genel etki iyileşmeydi. Sıradaki ise accept. Bakın gene tek harf değişiyor. Accept mi, except mi? A ile mi yazılıyor, E ile mi yazılıyor? Accept bir şeyi kabul etmek veya anlamak anlamında fiil olarak kullanılır. Except ise bir şeyi hariç tutmak veya dışında bırakmak anlamındadır. Ve hem preposition hem de fiil olarak işlev görebilir. Bu fiillerin anlam farkı cümlelerin bağlamına göre oldukça belirgindir. Örneklere bakacak olursak, Please accept my sincere apology. Lütfen samimi özürümü kabul edin. The committee will accept applications on the Friday. Komite cuma gününe kadar başvuruları kabul edecek. I accept the terms and conditions. Şartları ve koşulları kabul ediyorum. Everyone attended the party except Sarah. Sarah hariç herkes partiye katıldı. She decided to accept the job offer, except she negotiated the salary. İş teklifini kabul etmeye karar verdi ancak maaşı pazarlık konusu etti, pazarlık etti. We accept credit cards as payment except on weekends. Ödeme olarak kredi kartlarını kabul ediyoruz, hafta sonları hariç.
Üçüncüsü ise advice. Bakın biri C ile yazılıyor, biri S ile yazılıyor. Advice. Tavsiye anlamında bir isimdir, sayılmaz. Bir isim olduğu için çoğul olan eki S ekini almaz, önüne de n almaz. Advice ise tavsiye vermek anlamında fiildir. Bu ayrım cümlenin yapısına göre belirlenir. Fiil formu advice, isim formu advice'tır. That's valuable advice for an expert. Bu bir uzmandan gelen değerli bir tavsiye. I need some advice on choosing a career. Kariyer seçimi konusunda biraz tavsiyeye ihtiyacım var. Her advice helped me make the right decision. Tavsiyeyi doğru karar vermeme yardımcı oldu. I advise you to see a doctor. Doktora görünmeni tavsiye ederim. The doctor gave me sound advice about diet, which I will advise to others. Doktor bana diyet konusunda sağlam bir tavsiye verdi. Bunu başkalarına da tavsiye edeceğim. This book is full of practical advice. I advise everyone to read it. Bu kitap pratik tavsiyelerle dolu. Herkese okumalarını tavsiye ederim. Gelelim fewer ve less. Fewer sayılabilir isimler için daha az anlamında kullanılır. Örneğin sayabileceğiniz nesneler, kalem, masa gibi. Less ise sayılmaz isimler için kullanılır. Örneğin miktar ve soyut kavramlar, işte para, ekmek, yağmur gibi. Bu kural miktar ifadelerinde netlik sağlar. There are fewer cars on the road today. Bugün yolda daha az araba var. She has fewer friends than she used to. Eskisine göre daha az arkadaşı var. Fewer students attended the lecture. Daha az öğrenci derse katıldı. I drink less coffee now. Daha az kahve içiyorum. Bakın kahve sayılmadığı için less'le kullandık. We need fewer meetings this week, but less time overall. Bu hafta daha az toplantıya ihtiyacımız var. Ancak genel olarak daha az zaman. He bought fewer books this month using less money. Money sayılmadığı için less'le kullandık. Book sayıldığı için fewer'le kullandık. Ve cümlemiz bu ay daha az kitap aldı, daha az para harcayacak oldu. Sıradaki ise historic mi, historical mı? Historic, tarihte önemli bir dönüm noktası veya olay için kullanılır. Örneğin tarihi bir an. Historical ise genel olarak tarihle ilgili olan, tarihi bağlamda olan anlamındadır. Örneğin tarihi bir roman gibi. The signing of the treaty was a historic moment. Anlaşmanın imzalanması tarihi bir andı. It was a historic victory for the team. Takım için tarihi bir zaferdi. The historic building was restored last year. Tarihi bina geçen yıl restore edildi.
I love historical novels about ancient Rome. Antik Roma hakkında tarihi romanları severim. This is a historic event in science based on historical records. Bu bilimde tarihi bir olay. Tarihi kayıtlara dayalı. July 4th is a historic date for America, full of historical significance. 4 Temmuz Amerika için tarihi bir tarih, tarihi öneme sahip dedik. Sıradaki than. Gene tek harf değişiyor. A ile mi, E ile mi? Than, A ile olan than, karşılaştırmalarda kullanılır. Örneğin daha fazla ya da dahadan, hani bigger than, daha büyük diyorduk. Than ise zaman ve sıralama için belirterek kullanıyoruz. Sonra veya o zaman anlamındadır. Bu kelimenin bağlamı cümlenin yapısını belirler. Örneklere bakacak olursak, she is taller than her brother. O kardeşinden daha uzun. This book is more interesting than that one. Bu kitap ondan daha ilginç. He runs faster than anyone else. Başkalarından daha hızlı koşar. Şimdi sıralamaya gelelim. I ate dinner, then watched a movie. Akşam yemeği yedim, sonra film izledim. If it rains, then we will stay home rather than go out. Yağmur yağarsa evde kalırız, dışarı çıkmak yerine. She studied hard, then passed the exam better than expected. Sıkı çalıştı, sonra beklenenden daha iyi sınavı geçti. Who mu, whom mu? Who cümlenin öznesi olarak kullanılır, kim sorusuna yanıt verir. Whom ise nesne olarak kimi veya neye sorulduğu için uygundur. Resmi dilde whom tercih edilir ancak günlük konuşmalarda who sıkça ikamesi yapılır. Örnek, who is the manager? Yönetici kim? Who called me yesterday? Dün beni arayan kimdi? Tell me who won the prize. Bana ödülü kazanan kim? Söyle. Ya da to whom did you give the book? Kitabı kime verdin? I gave the gift to whom it belongs, not to who asked. Hediyeyi sahibine verdim, isteyene değil. Who should we invite? That's the question for whom we decide. Kimi davet etmeliyiz? Karar verdiğimiz kişi için. Arrive at mi? Arrive in mi? Arrive fiili küçük veya belirli bir yere varmak için at preposition alır. Örneğin bir bina ya da bir ev. Büyük bir alana veya ülkeye varmak için ise in kullanılır. <clears throat> Türkiye, İstanbul, İzmir gibi. Bu ayrım yer kavramları doğru tanımlamaya yardımcı olur. We arrived at the airport early. Havalimanına erken vardık. Bakın net bir yerden bahsediyorum. She arrives at school at 8 a.m. Okula sabah 8'de varır. The train arrived at the station on time. Tren istasyona zamanında vardı.
They arrived in London yesterday. Dün Londra'ya vardılar. Bakın, Londra büyük bir yer. Onun için in kullandık. I arrived at the hotel after a long flight, then explored in the city. Uzun bir uçuştan sonra otele vardım. Sonra şehirde dolaştım. Guests arrive at the party around 7 p.m., but in the town later. Misafirler partiye akşam 7 civarında varır ancak kasabaya daha sonra. Sıradaki konumuz ise at the end mi, in the end mi? Bu da oldukça karıştırılıyor. At the end bir sürecin veya dönemin sonunda belirli bir noktayı belirtir. Örneğin bir kitabın sonu. In the end ise sonuç olarak veya nihayetinde anlamındadır. Karar veya sonuç odaklı. Bu ayrım sonuca dair ifadelerde netlik sağlar. At the end of the book there is a surprise. Kitabın sonunda bir sürpriz var. We met at the end of each month. Her ayın sonunda buluşuruz. At the end of the day we review progress. Günün sonunda ilerlemeyi gözden geçiririz. In the end we decided to go home. Sonuçta eve gitmeye karar verdik. The credits appear at the end of the movie, but in the end it was worth watching. Filmin sonunda jenerik çıkar ama sonuçta izlemeye değerdi. They celebrated at the end of the season. In the end they won the championship. Sezonun sonunda kutladılar. Sonuçta şampiyon oldular. Between mi, among mu? Bu da çok sık karıştırılıyor. Between iki kişi veya şey arasında kullanılır. Among ise üç veya daha fazlası arasında grup için anlamındadır. Bu prepositionlar karşılaştırma veya paylaşım ifadelerinde ayrım yapar. Örneklere bakacak olursak, The secret is between you and me. Bakın, iki kişi arasında. Sır seninle benim aramda. Divide the cake between the two children. Gene iki tane çocuk var ortada. Keki iki çocuk arasında paylaştır. There is a difference between right and wrong. Doğru ile yanlış arasında fark var. Gene iki şeyden bahsediyoruz. The treasure is hidden among the trees. Hazine ağaçlar arasında gizli. Üç ve fazlası ağaç var orada. Choose between tea or coffee or share among friends. Kahve ile çay arasında seçim yap. İki şey demişiz. Veya arkadaşlar arasında paylaş. Among. İkiden üçten fazla arkadaşı var. Negotiations are between the two parties but decisions among all members. Müzakereler iki taraf arasında ama kararlar tüm üyeler arasında. Ve geldik son konumuza. In mi, within mi? Bu konuda çok karıştırılıyor. In ve within prepositionları zaman veya alan sınırlamalarında sıkça karıştırılır. Zamana gelecek olursak in genellikle zaman kavramlarında kullanıldığında içinde değil, d'da anlamındadır. Örneğin in 2025, in April gibi. Zaman kavramlarında içinde demek istediğimizde within kullanıyoruz. Örneğin within 2 weeks, within a month gibi.
I will finish the report within a week. Raporu bir hafta içinde bitireceğim. The meeting will be in May. Toplantı Mayıs ayında olacak. She arrived within 5 minutes. 5 dakika içinde geldi. You must respond within 24 hours. 24 saat içinde yanıt vermelisin. I was born in 1980. 1980 senesinde doğdum. I am going to be at home within an hour. Bir saat içinde evde olacağım. Evet, bugün İngilizcede doğru bilinen tamı tamına 11 yanlışı daha gördük. Bu hataları düzeltirseniz hem daha doğru konuşursunuz hem de yabancılarla iletişimde daha anlaşılır olursunuz. Şimdi sıra sizde. Siz hangi maddeye en çok yanlış yapıyordunuz? Veya sizin bildiğiniz başka doğru bilinen yanlış var mı? Yorumlara yazın. Belki 3. bölümde onları ele alırız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.